Jinekomasti erkekte kadınsı meme büyümesidir. Ee, kadınlardaki memelerin çok büyük bir kısmının yağ dokusundan oluşuyor. Bir miktar gland, süt bezi dokusundan da oluşuyor. Erkeklerde e, bu aralar toplumumuzda çok fazla görülüyor. E, memelerde büyüme olabiliyor. Bir kısmı yağdan kaynaklanabiliyor, bir kısmı da gland dokularından, yani süt bezi dokularından, sert dokulardan kaynaklanabiliyor. Bunların bir sürü sebepleri var. En fazla sebep idiopatik, yani tam olarak sebebi bilinemeyen aslında. Ee, yediğimiz tavuklar, e, hormonlar, kullandığımız ilaçlar, bir sürü sebebi var. E, hormonal sebepler de olabiliyor. Ameliyatta ne yapılıyor? Önce bir ultrason çektiriyoruz, bakıyoruz. E, hakikaten jinekomastisi var mı hastamızın diye. E, hasta ameliyata uygunsa öncelikle liposuction yapılıyor. Küçük e, dört beş milimetrelik dört delikten girerek oradaki yağlar alınıyor. Sonrasında meme altında sert doku kalırsa bu sert doku liposuction cihazına gelmediği için meme altından kahverengi dokunun altından yapılan iki üç santimlik bir kesiyle memenin arkasındaki sert doku çıkarılıyor. Sonrasında hasta dört altı hafta kadar korse kullanıyor. Sonrasında sıkıntılar ortadan kalkmış oluyor. Herkese iyi günler.